Şimdi hocam siz halk için bir devletten bahsettiniz şimdi.
Evet, tabii halk devletinden bahsediyorum.
Çok, evet, çok güzel bir ideal. Şimdi bunların aslında kaynağını nereden e, sağlayacak? E, devlet hepimizin devleti. Hepimiz vergi veriyoruz. Bizden daha doğrusu gönüllü vermiyoruz. Alıyor bizden. <laughs> Şimdi devlet teşviki diye bir şey var. Yani sizin az önce bahsettiğiniz sermayedarların sermayelerinin daha da çoğalması için devletin verdiği teşvik fonları var. Yani bizden topladığı vergiyi bize elektrik, su, doğalgaz, hastane, e, ısınma diye geri çevirmesi gerekirken o vergilerin tamamını teşvik vergileri olarak büyük sermayedarlara veriyor. Tekrardan onların daha büyümelerini sağlıyor. Aslına bakarsanız burada ciddi ciddi büyük bir adaletsizlik var.
Evet. Tabii, aynen.
Yani yoksuldan al, e, varlıya ver gibi bir sistem şu an e, mevcut.
Şimdi Hatice Hanım şöyle bir şey var. Bakın benim temel görüşüm şu. Bu bana göre insanlık tarihinde hiç değişmedi. Bunu bir tek peygamberler biraz değiştirdi. Şimdi birisi çıktı, toprağa çit çevirdi. Bura benim dedi. Dediler ki niye senin? Benim, itiraz olan varsa çıksın. Zorla dayattı ve ora onun oldu. Ee, çünkü toprağı Allah yaratmış. Veya doğa e, meyve veriyor, ağaç veriyor. Meyveli, ağaçlı, sulak yerleri gitti, birileri çevirdi ve bura bizim dedi. Ve onu dinsel bir gerekçeyle bunu bana Allah verdi filan dedi. Sonra buna mülkiyet dendi. Onun etrafına bekçiler koydu. Ben yokken orayı korusunlar diye. Buna da ordu dendi. Sonra oranın hesabını kitabını tutacak insanlar tuttu. Buna da devlet dendi. Ve o gün bugündür dünyanın düzeninde bir değişiklik yok. Bunu Kur'an-ı Kerim Habil Kabil kıssası diye anlatıyor. Kabil'dir o çiti çeviren.
Hı hı.
Habil'i bu yüzden öldürdü. Adem'in iki oğlu diye geçer. Tevrat'ta da Habil, Kabil, Habil diye geçer. Aslında bunu anlatır ve bu da tamamen günümüzü anlatır.
Aynen.
Sizin söylediğiniz şey devlet, ordu, silah, mülk sahiplerinin karını ve mülkiyetini koruma görevini kendisine e, misyon biçmiş vaziyette. Halbuki ordunun halk ordusu, devletin de halk ordusu, halk devleti olması lazım ve halkı koruması lazım. Aldıklarını halka döndürmesi lazım ve güç sahiplerinin, servet sahiplerinin halkı sömürmesine izin vermemesi lazım. Bunu engel, engelleyici kanunlar çıkarması lazım. E, çünkü e, en çok halkın buna ihtiyacı vardır. Sermaye sahiplerinin, servet sahiplerinin korunmaya ihtiyacı yok ki. Onlar zaten paraları var, kendilerine özel güvenlik bile tutabilirler. Ama halk ne yapacak? Kim koruyacak onu? Zaten savunması, zaten parası yok. Zaten zar zor geçiniyor ve milyonlarca insan böyle.
Hı hı. Nüfusun çok büyük bir bölümü.
Milyonlarca insan böyle. Bir de işin acı tarafı da şurasıdır.
Halkın yüzde sekseni alttakiler dediğimiz kesim oluşturuyor bana göre. Ve insanların büyük bir çoğunluğu kendi korkularıyla dahi yaşamıyor. Yani hiç, hiçbir şeyin yok adamın zaten.
Verilen korkular.
Hiçbir garantisi de yok. Ama servet sahiplerinin, sermayedarların korkusuyla yaşıyor. Mesela benim bazı anlattığım şeylere karşı çıkıyor. Ben de ona diyorum ki ya sen bana niye karşı çıkıyorsun? Senin zaten hiçbir şeyin yok. Senin söylediğin gibi olursa komünizm olur diyor. İyi de ben sana Kur'an'dan ve peygamberin hayatını anlatıyorum. Ne alakası var? Peki diyelim ki öyle olduğunu farz ederim. Bundan sen niye korkuyorsun? Yani öyle bir düzen gelse sende hiçbir değişiklik olmayacak ki. Sen zaten öyle yaşıyorsun.
Daha rahatlayacak.
Mülksüzsün yani. Hiçbir şeyin yok. Sana ne oluyor? Sen servet sahiplerinin korkusunu korkun edinmişsin. Sen hala kendi korkunla bile yaşamıyorsun. Onlar öyle bir düzen kurmuşlar ki sana korkularını dahi çok görüyorlar. Sen onların korkusuyla yaşıyorsun. Hiç olmazsa bir gün olsun kendi korkunla yaşa. Yani bir senin korkunu görsem anlayacağım senin niye korktuğunu. Ama düşünüyorum, taşınıyorum, bunlar sana ait bir korku değil ki. Çünkü hiçbir şey yok. Neden korkuyorsun ya? Hani şöyle bir şey vardır. Onu da bir fıkra olarak anlatayım. Şimdi ormanda kaplumbağa sırtına bir e, yuva yaptığı yeri sırtlanmış. Böyle ağaç kovuğu gibi bir yeri. Telaşlı telaşlı gidiyormuş. Tilki ona rastlamış. Demiş ki kaplumbağa kardeş ne oldu, bu telaş nedir? Ya duymadın mı sen demiş. Ne oldu? Ormana komünizm geliyormuş demiş. Her şey herkesin olacakmış. Ha öyle mi falan demiş. O da kürkünü almış. Üstüne aldığın tilkinin kürkü olur ya. Aman aman kaçalım buradan demiş. İkisi beraber kaçmaya başlamışlar. Maymuna rastlamışlar. Maymun demiş ki ne oldu kaplumbağa kardeş, tilki kardeş, bu telaş ne? Nereye gidiyorsun? Ya duymadın mı ormana komünizm, herkes, her şey herkesin olacakmış. O öyle mi demiş. O da onlara katılmış. Yolda yürürken tilki şöyle bir bakmış. Maymunda hiçbir şey yok. Arkası görünüyor yani kuyruğunun altından. Demiş ki ya bir saati kaçıyoruz, sen niye kaçıyorsun? <laughs> Yani kıçın açıkta demiş ya, sen niye kaçıyorsun? Hiçbir şeyin yok demiş. Hadi biz anladık da sana ne oluyor? İşte buna benzer şekilde. Yani zaten hiçbir şeyin yok. Her şeyin açıkta. Neden korkuyorsun?
Ee, eğer şu anda öyle bir şey olsa zaten halkın çoğunluğu öyle yaşıyor zaten. Yani ben halkın çoğunluğunun, büyük çoğunluğunun gündelik ekmek parasıyla, su parasıyla cebinde on beş yirmi lira harcayan, harcayarak yaşayan binlerce insan olduğunu düşünüyorum. Yani sabah kalkıyor, hiçbir şey yok. Akşam eve zar zor bir yemek getiriyor. Maaş alıyor, ucu ucuna denk geliyor. Hatta ayın son on gününü zor getiriyor. O zaman siz neden korkuyorsunuz? Yani bırak altı yüz tane evi olan adam korksun. Yani peygamberin gelişinden üç kesim çok korkmuş. Ben İslam tarihi araştırmaları yapıyorum. Üç kesim korkmakla kalkma kalmamış, savaşmış. Bunlardan birisi tefeci bezirganlar. Mekke'de düzen kurmuşlar. Ee, Kabe'ye getirilen malları iç ediyorlar. Onun, ondan yoksullara para veriyorlar. Ee, yoksullar zaten parayı ödeyemiyor. Yoksul aileler. Parayı ödeyemeyince ailenin e, erkeğini köle yapıyorlar. E, kadınını ve kızını el koyuyorlar ve açtı, açmış oldukları genel evlerinde, umumhanede çalıştırıyorlar. Kur'an-ı Kerim buna şiddetle itirazla doyuyor. Leheb suresi bunu anlatır. Tebbet yeda Ebu Leheb. Yıkılsın Ebu Leheb'in düzeni, yıkılsın diye bağırır. Böyle başlar. Ee, birincisi bu tefeci bezirganlar. Bunlar çok karşı çıkıyor ve onunla savaşıyorlar, suikast düzenliyorlar, öldürmek istiyorlar. İkincisi din adamları. Evet, Peygamberimiz bir din adamı değildi. Din adamları peygambere karşı çıkıyor. Mesleğimiz elden gidiyor diye. Sen de nereden çıktın diye. Peygamber din adamı falan değil ki. Yani bir yeşil e, post üzerinde oturan ulu bir hoca görüntüsü yok ki. kırk yaşında genç, uzun saçları var. Böyle genç, dinamik birisi. E, tapınaktan gelmiyor. Din adamları hiyerarşisi içerisinde bir yeri yok. Onun için onu reddediyorlar. Öksüz olmasıyla alay ediyorlar. Üçüncüsü de falcılar, büyücüler ve cinciler. Peygamberin Mekke'de çıktığını haber veren, Medine'de ilk haber veren falcı bir kadın. Kapı kapı dolanıyor. Hu, duydunuz mu? Mekke'de bir peygamber çıkmış. Bütün falcıların, cincilerin cehennem odun olacağını söylüyormuş diye telaş içerisinde geziyor. Şimdi bunlar genellikle dinle karıştırılır. Yani ben bir televizyon programına çıkıyorum. Vatandaş soru soruyor. Ben de seviniyorum anlattığım konu. Adalet ve mülkiyet meselelerini anlatıyorum. Onları ön plana çıkarıyorum. İyi diyorum, vatandaş bunlarla ilgileniyor. Bunları konuşuruz falan diyorum. Bakıyorum ekrandan ne sorulduğuna. E, yetmiş sorudan e, elli tanesi cin hakkında, büyü hakkında, falcılık hakkında. Eğer bir adam ayet okuyorsa onun cincilikle, falcılıkla, büyücülükle ilgilendiğini falan zannediyorlar. Halbuki peygamberin ilk çıkışından ilk rahatsız olan cinciler, falcılar, büyücüler. Onların kökünü kazmaya gelmiş zaten.
Kur'an'da ayetler de var zaten buna ilişkin reddeden.
Tabii Kur'an'da böyle bir sürü ayet var.
Ş- e, evet, şimdi e, anayasayı tartışıyoruz.
Evet, sözü dağıtmayalım daha fazla. Hı.
İşte vicdan reddini e, konuştuk, değil mi? Vicdan, vicdan özgürlüğünü konuştuk ve siz dediniz ki az önce konuşmanızda e, ateş, su e, ve mera ortaktır dediniz.
Mera, toprak.
E, iki bin on iki yılında yaşıyoruz. Bunu Peygamber Efendimiz söylemiş dediniz. iki bin on iki yılında yaşıyoruz. Kendisine İslamcı, muhafazakar olduğunu söyleyen bir partinin yönetiminde şu anda ülkemiz. Ve yeni bir anayasa yapıyor ama bu anayasa öncesinde de yapmaya çalışıyor e, ya da yaptığını e, iddia ediyor. E, suyumuz artık e, galiba bizim suyumuz değil. Bırakın evde akan suyumuzu, e, Allah'ın toprağında akan deremiz, çayırımız e, H E S'lerle satılıyor, dış sermayeye satılıyor. E, bunu yapan bir iktidar ya da bunu yapan bir zihniyetin e, kendisine İslamcıyım ya da muhafazakarım, yani muhafaza, muhafaza ediyorum bu inancı demeye hakkı var mı? Öyle midir?
Ee, hakkı yok ve demiyor da zaten. Şimdi e, bunlar zaten İslamcı olduklarını söylemiyorlar. E, İslamcılık bir itirazdır aynı zamanda. Dünya sistemine bir kafa tutuştur, bir itirazdır. İçeriğini beğenirsiniz ve bunlarda öyle bir şey yok.
Dindar olduklarını söylüyorlar ama hani.
Bunlar İslamcı e, gömleğini falan çıkarmış vaziyetteler. Bana göre bunlar muhafazakar da değil. Ne İslamcı ne muhafazakar. Çünkü muhafazakar bir şeyi koruyan demektir.
Evet.
Var olanı korumuyorsun sen. Var olanın tam tersi e, talan edilmesine göz yumuyorsun.
Talan ediyor.
Yani ben bu hükümeti değerlendirişim genel olarak şöyledir. Yağma ve çapul siyaseti gidiyorlar. Bu klasik e, Türk töresidir. Türkler bir yere akın düzenlerler. Yağma ve çapul yaparlar. Sonra yağmaladıklarını ve çapulda elde ettiklerini birlikte bölüşürler. Eğer sen yağma ve çapuldan aldıklarını ayrı baş çekilerek kendine yontarsan onu da cezalandırırlar. Yani yağma ve çapulda bile kamuculuk vardır yani. Yani beraber yağmalayacağız ve beraber yiyeceğiz. Sen tuttun yağmadan ve çapuldan geleni ayrı baş çekerek kendine yontmaya kalktın. Buna izin vermezler. Orada bile kamuculuk vardır. Şimdi Türk siyasetinin kökeninde sadece bu iktidar için söylemiyorum. Bundan öncekilerde, ondan öncekilerde, ondan öncekilerde bu yağma ve çapul kültürünü sürdürüyorlar. Vatandaşın büyük bir kesimi de buna destek veriyor.
Mesela bir siyasetçi bir memlekete gittiğinde e, bana ne vereceksin diye soruyorlar. Filan geldi şunu vereceğini söyledi, sen ne vereceksin? Şimdi burada siyasetçi tıkanıyor. Diyor ki ya ben bir şey vermeyeceğim. Bu vermelere engel olacağım. Bunun için geleceğim diye dediğin zaman o seninki sonra iş diyor. En sonraki iş diyor. Seninki peygamberin yaptığı iş diyor. Bu siyasette bu geçmez diyor. Dolayısıyla böyle bir birbirini besleyen e, bir kültür var. Ben en son yüzde elli e, son seçimlerde AK Parti'nin zaferle çıkmasını değerlendiren Kervana Son Hücum diye bir yazı yazdım. Kervana son hücum. Yani kervana koşuyorlar. Kervana koşuyorlar. Ee, şimdi diyeceksin ki kardeşim hiç mi iyi tarafları yok? İyi tarafları zaten yeterince şakşakçı var. Onlar anlatıyor. Benim onları anlatmama gerek yok. Benim asıl şeyim, yazdığım yazılarda da sürekli bu yönden bir eleştiri yapıyorum. Muhafazakar olduğunu iddia edenlerin, şu anki iktidar sahiplerinin hükümet ediş tarzını, kamu anlayışını yanlış buluyorum. E, mal biriktirme, zenginleşme ve e, fırsat bu fırsat diyerek e, yıllarca dışlanmış ve e, mala mülke aç bırakılmış, statüye, servete aç bırakılmış ruhlarını hazır ele geçmişken tatmin etmek peşinde koşuyorlar. Bu e, Türkiye'deki otuz kırk yıllık dini birikimin adına muhafazakar mı dersiniz, siyasal İslam mı dersiniz, bunun ideallerinin e, bozuk para gibi harcanmasından başka bir şey değildir. Ve birkaç e, aç muhafazakarın e, makam hırsını, kariyer hırsını, konfor hırsını tatmin etme uğruna tüketilmesidir. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Bir defa halkın genel kesimi İslamcılık demek ki buymuş diyerek düşünürlerse çok yanılmış olurlar. Bunun alakası yok. İslamcılık dediğin şey böyle bir şey değil. Ee, zaten ben muhafazakar değilim. Muhafazakarlığı kabul etmem. Çünkü muhafazakarlık e, çok kötü bir şeydir. Muhafazakarlık statükoculuktur. Mesela Ebu Cehil muhafazakardır. Var olan dini, statükoyu, konumu korumaya, kollamaya çalışır. Bunun değiştirilmemesini ister.